Evet arkadaşlar, ücretsiz Microsoft Office uygulamaları için e, Word, Excel, PowerPoint gibi bu uygulamaları açmak için e, ücretsiz Microsoft Office yazıyoruz e, Google'a. Buradan ücretsiz Microsoft üç yüz altmış beş Online sitesine giriyoruz. Herhangi bir e, oturumunuz varsa Microsoft'la ilgili onu kullanarak girebilirsiniz, oturum açabilirsiniz ya da ücretsiz bir şekilde kaydoluyorsunuz. Daha önce Microsoft'la ilgili herhangi bir siteye üye olmadıysanız. Sonra şöyle bir ekran çıkıyor. Üye olup girdikten sonra burada uygulamaları görüyorsunuz. Excel, Word, PowerPoint, başka diğer uygulamalar da var. Buradan bir Excel dosyası açıyoruz. Buradaki Excel'de Excel'in tüm komutları yok ama günlük hayatta kullanacağınız birçok komut var. Yani profesyonel bir şekilde Excel kullanmıyorsanız bu günlük hayat için gayet yeterli bir site. Yani şahsen ben buradan kullanıyorum. Günlük işte raporlarımı, şeylerimi buradan yapıyorum. Daha sonra farklı kaydet deyip kaydediyorum normal bir şekilde. Burada başka bir dosya da açalım. Bir Word dosyası açalım. Açılma süresine bakalım ne kadar sürüyor. Gördüğünüz gibi birkaç saniyede açılıyor. Burada Word de aynı. Birçok uygulama, yani günlük hayatta kullanacağınız birçok uygulama, birçok e, komut burada var. Tabii bunu açmak için internetin olması gerekiyor ama e, kaydettikten sonra başka bir Microsoft Office uygulaması olan